Anal fistül makat bölgesinde kalın bağırsağın içinden makatın çevresindeki deriye doğru giden, olmaması gereken sıra dışı yola verilen isimdir. Zaten fistül tanımı genellikle deriye ya da başka iç organlara açılan normalde olmaması gereken yolun genel tanımlamasında kullanılır. Anal fistül de bağırsak içinden bağırsağın makatın çevresindeki deriye doğru giden normal dışı olmaması gereken yolu ifade eder. Bunun en önemli nedeni makatın iç tarafında makatın anal bölgenin ıslak, nemli kalmasını sağlayan anal bezlerin iltihaplanmasıyla ortaya çıkan apseler gelir. Makatın iç tarafındaki bu bezler makatın kurumaması, kuru kalması için olmazsa olmaz işlev görürler. Bu bezler ishal, kabızlık ve benzeri nedenlerle makat içindeki basıncın aşırı yükselmesiyle makatın içindeki bir takım mikropların, bakterilerin bu bezlerin içine yerleşip vücut direnci düştüğünde iltihaplanmasıyla ortaya çıkan apseler sonrası gelişmektedir. Bu apseler ateş, üşüme, titreme, aşırı ağrı, tuvalete çıkamama gibi nedenlerle e, acil olarak doktorlara, hastanelere başvurulduğunda ortaya konur ve bir takım gerek kendi başına gerekse cerrahi bir müdahaleyle açılarak tedavi edilirler. İşte apseler boşaltıldıktan sonra ister kendiliğinden açılsınlar, ister bir cerrah tarafından açılsınlar, yüzde elli ihtimalle normal dışı bir yola neden olurlar. İltihabın olduğu bezin makat içine bakan ağzından iltihabın deri dışına boşaldığı noktaya doğru uzanan bu yol anal fistül olarak adlandırılır. Burada önemli olan bu yolun makatın hangi bölgelerinden geçerek dışarı çıktığıdır. Eğer makatın çevreleyen iki grup iç ve dış kas, internal ya da eksternal sfinkter dediğimiz makatı tutan, makatı kasan kasların önünden geçiyorsa basit fistül, arkasından geçiyorsa komplike fistül olarak adlandırılırlar. Hatta bu fistüller cilde birden fazla yerden açılabilirler. Bu açılmalarda anal fistüllerin bir takım yandaş o bölgedeki ter bezlerinden ortaya çıkan iltihapları da eşlik edebilir. Hidradenitis suppurativa dediğimiz farklı farklı nedenlerle ortaya çıkmış ve iltihaplı birçok yolun cilde ağızlaşmasıyla ortaya çıkan son derece tatsız bir hastalık da anal fistül olarak bizlerin karşısına çıkabilmektedir.
Anal fistüller, akıntılar, ağrılar ve üşüme titreme nöbetleriyle doktora başvurulduğunda tanı konulan hastalıklardır. Anal fistül tanısı koymak için bakmak, onun dışında e, genel muayeneden, yani e, klasik muayenenin ötesinde bir takım e, M R dediğimiz ek tetkiklerle de e, desteklenen yolla tanı konulabilir.